Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e,
Karne alıyorlar. Evet kızlar bugün ikinci dönem karnelerini almak için hazırlandılar. Çünkü yarın tatile çıkıyoruz. Mardin'e gidiyoruz arkadaşlar. Biz çok özledik oraları. Oraya gideceğiz. Ama önce bugün karnemizi almamız gerekiyor. Değil mi?
evet,
Zerya, senin karnen var mı?
evet karne almaya gidiyoruz.
Senin karnen var mı? Evet arkadaşlar, o zaman ne yapıyoruz? Kızların kombinlerine bakıyoruz. Önce Nasibe'ninkine bakalım. Kalk bakalım. Nasibe böyle bir tane güzel bir üst giymiş böyle. Atlet gibi ama böyle ne diyorlar ya? Yani üst güzel ama. Çok güzel etekli şort. Arkanı dön Nasibe. Şöyle saçları da böyle balık sırtı yaptık. İki tane dön bana. Evet bakın şöyle iki tane balık sırtı yaptım. Şimdi Ela'nınkine bakalım mı Ela? Ela'nınki beyaz bir tane pantolon, mavi gömlek. Saçları da balık sırtı. Dön bakalım Ela Hanım. Dön dön. Evet çok güzel Ela.
Gözlüğüm de mor.
Evet Ela'nın gözlüğü de mor. Bak tokayı da şey bileğine takmış. Saatleri de var bu arada arkadaşlar. Dijital saatleri var. Evet çok güzel. Zerya'nın daha yok. Hadi Zerya sana bakalım. Kalk bakalım kombini nasıl? Zerya böyle kelebekli kelebekli mis gibi pembe bir elbise giymiş. Çok tatlı olmuş. Dön arkanı. Saçları da balık sırtı. Evet Zerya sen de çok güzel olmuşsun. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi ayakkabılarımızı giyiyoruz. Ayakkabılarımızı giyiyoruz. Sonra yola düşüyoruz. Nereye gidiyoruz Derya?
Okula. Okula.
Okula gidiyoruz. Evet. Çünkü sabah daha çok erken ama yine okula gideceğiz. Geldiğimizde de ne yapacağız? Valiz hazırlayacağız. Çünkü dediğim gibi yarın biz gidiyoruz tatile. Evet, öğretmenler günü için, ay şey, karne için Nasibe'nin sınıfı öğretmenlerine böyle bir hediye verecek, çiçek verecekler. Evet, ay çok güzel değil mi? Hadi asansöre binelim de gidelim değil mi kızlar? Hadi gel bakalım Ela, hadi bakalım. Nasibe, çiçek çok güzel, ben çok beğendim. Zerya, çiçeğimizin kokusu nasıl?
Aynen kokusu da çok güzel.
Evet, kokusu da çok güzel çünkü biz bunu öğretmene vereceğiz. Karnemiz için bizimle bir sene boyunca ilgilendi.
Geçti. Bak ne? Bak ne?
Çok da güzel ilgilendi. Biz öğretmenimizi çok seviyoruz. Ela'nın öğretmenini de çok seviyoruz. Nasibe'nin öğretmenini de çok çok seviyoruz. Renkli, evet, çok güzel. Evet.
Rengarenk.
Rengarenk çünkü rengarenk olması daha güzel. Canlı canlı renkler değil mi? Çok güzel.
Bak papatyalar da var ama kapanmışlar.
Evet. Evet şöyle karışık karışıklar çok güzeller. Bayıldım çiçeğe. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi bakalım kızlar.
Çok güzel kokusu.
Evet. Ay dikkat et.
Arkadaşlar ayakkabımızı
Evet, üçüsünün de yeni. Evet, hadi gidelim. Hadi bakalım. Ela o kapılar çok ağır ama tut tut bizi, tut tut tut. <laughs> Elimde çiçek var arkadaşlar, o yüzden Ela açıyor. Evet. Ay hava çok güneşli, güzel. Hadi bahçeden gidelim. Zerya hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar peki bahçemizin güzelliği bakar mısınız?
Burada çiçekler çıkmış.
Ela çok güzel bahçemiz. Arkadaşlar bu arada bahçemizde erik ağacı ile dut ağacı vardı. Değil mi Ela? Çok güzel. Gerçi sitenin içinde daha da güzel ağaçlar da var. Ihlamur ağacına kadar da var. Değil mi?
Üzüm ağacı bile var.
Evet, üzüm ağacı da var. Çok şey var. Hadi bakalım kızlarla karne almaya gidiyoruz. İkinci.
Burada var.
Evet, ikinci dönem karnemizi almaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım bu kızlar, bakalım karnelerimiz nasıl olacak Ela? Bakalım bu sene karnesi nasıl olacak değil mi Zerya? Hadi bakalım. Evet, Ela karnesini aldı. Hepsi bu defa çok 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 iyi hepsi. Evet. Biz şimdi ne yapıyoruz? Evet, Nasibe aldı. O arkadaşıyla gitti. Şimdi Ela, Zerya'yla biz de gidiyoruz. Hadi gidiyoruz bakalım. Evet arkadaşlar biz karne aldık. Şimdi bahçeye geliyor, geldik. Çocuklar burada oyun oynuyor. Voleybol oynuyorlar tabii ki. Evet, <laughs> gördünüz mü? Evet, Zehra, Azra, Muhammed, Mehmet ve Ela. Burada da Zerya var. Zerya sen ne yapıyorsun böyle sürüyorsun bisiklet? Evet. Mehmet o voleybol topu. <laughs> Futbol oynuyor Mehmet onunla. Zerya az kalsın düşüyordu. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Oyun oynuyorlar. Muhammed sen niye oynamıyorsun? Muhammed sen niye oynamıyorsun? Oyna sen. Ha o da oynuyormuş. Evet Mehmet de oynuyor. Ay Ela topu aldı, daha da gelmedi. Ela. Evet burada da oynuyorlar. Evet arkadaşlar hava da çok güzel. Bugün karne aldık. Bütün çocukların karnesi çok iyiydi. Zerya ne oldu? Ayakkabın çıktı. Ayak ay düştün. Çamurdur. Evet bir şey olmaz. Evet bir şey olmaz. Zeryan. Ne yapıyorsun sen şimdi? <gasps> Azra ayakkabısı mı çıkmış onun? Ay teşekkür ederiz. Evet. Evet Fatma Zehra ile Ela. Çıkarabilirsin Ela. Gözlük çıkar çünkü voleybol oynayacak. Evet hadi bakalım oynasınlar. Oh. <laughs> Bence Zerya oradan çıkması gerekiyor.
Hayır ben de patladım.
Hayır Mehmet de oynayabilir. Üç.
Anne ben de patladım.
Yo, yo, üçünüz de oynayabilirsiniz bence. Mehmet sen de onların yanlarına geç. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım kim topu yakalıyor? Mehmet yakaladı. Tamam hadi Ela üçlü oynanılabiliyor. Üçlü oynayın. Evet. Hadi gelin bakalım. Hadi aferin.
Hadi gelin.
Elif Rana gel. Oh, Mehmet yakaladı. Elif. Elif gel yanıma.
Evet.
Ne istiyor?
Aa evet. Zerya birazcık da Elif binsin mi?
Ben baba.
Ama beş dakika binebilir bence. Niye? Aa Zerya izin vermiyor.
Ben buraya gelsem ya.
Ama güneşe gitmeyin bence. Biraz gölgeye gelin. Ha evet oldu. Ha Ela düşürdü. <laughs> Ela yakalayamadı. Evet bakalım. Hadi bakalım Ela. Evet. Aa Mehmet'i güzel atamadı Ela.
Hadi onu oynayalım. Renk söyleyeceğim.
Benim biraz estetik falan lazım benim buralarım.
Kahverengi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet, çek çek orada.
Yine bende. Yeşil. Yeşil. Yeşil.
<laughs> Bütün her yer yeşil.
Tamam. Sarı. Sarı. Sarı.
Muhammed de var, Muhammed de var.
Ya.
<laughs>
Bak kendine de koy. Hadi geç.
Muhammed.
Evet bir. Ne kızım?
Beyaz.
Şeyin ayakkabın, ayakkabın Muhammed, ayakkabın beyaz, o gri.
Beyaz.
Tamam.
Ben ama beyaz bir renk dedim. Ben de senin kıyafetini de koydum.
Tamam ayakkabında da var Mehmet.
Evet.
Ayakkabım, kıyafetim.
Al.
Tamam hadi geç tamam.
Kızım oyundur oyun.
Siyah. Siyah.
Muhammed, Mehmet kazan. <laughs>
Yanımda. Tamam. Siyah.
Evet.
Tamam.
Ela. Turuncu.
Turuncu.
Kazanda var Mehmet, kazanda var, kazanda var, kazanda var.
Bu bu bu. Sen kaybettin o kırmızı. Bu turuncu ama. Renk söyle evet. Kuru mavi. Kuru mu?
Ne? Mavi.
Ya.
<laughs>
Ama tam gelecek. Tamam sen. Hadi bir renk söyle bana. Ben sen bana söyle.
Hadi iki dakika sonra ver bana.
Kırmızı dediğinde oynuyorum.
Bakayım kızım.
Ben de kırmızı dediğinde seni de yaptım.
Bakayım bakayım.
Ben kendi beyaz. Beyaz.
Ha, al iki dakika sonra ver bana.
Dokundum.
Fatma Zehra.
Benimkime de dokunabilirsin benimkime. Alamadım bana ne? Tamam sen.
Sen bu sesi koymuyorsun değil mi bizim sesleri?
Mavi, mavi, mavi ayakkabı burası. Ben de maviyim. Hadi geçelim. Mavi de yaptım. Ayakkabımdaki mavi. Kahverengi. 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 Toprak, toprak. Toprak. Herkes sen de tamam. Tamam herkes kazandı gene. Kimi bekliyoruz? Lacivert. Lacivert. Lacivert de. Lacivert de. Lacivert.
Lacivert nerede? <laughs> Evet, topta.
Hadi başla.
Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bayramın ikinci günündeyiz. Kızlarla sahile geldik. Evet, Silivri sahilindeyiz biz. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapacağız? Kızlar havuza, denize girmek istiyor ama deniz yasak kızlar. Çünkü esiyor, bir de kıyafet yok yanımızda.
Ayağımızı uzatabiliriz.
Ama ayağımızı uzatsak çoraplarımız, spor ayakkabılarımız da ıslanır, olmaz ki.
Hayır, onları çıkartacağız. Öyle.
Hayır ama olmaz. Bakar mısınız arkadaşlar, denizin güzelliğine bakın. Ay nasıl yapacaksın Zerya? Ay gördünüz mü Zerya? Sen neler diyorsun öyle?
Anne.
Efendim.